O da ne yapıyor? Çıkıyor Adalet Sarayı'nın dışına. Bizim üniversite yıllarımızda marjinal örgütlerin militanları vardı. Aynen onlar gibi o da orada bildiri dağıtıyor. Sen nasıl bir adamsın ya? Sen kime hizmet ediyorsun? Önce bunu açıkla, seni tanıyalım. Gün ola arman ola. Dün de söyledim. Bugün de söylüyorum. Suç duyurusu yapıyorum. Suç duyurusu yapıyorum. Nereye? Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na. Bakalım ne yapacak? Ama bu arada Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na da bir şey söylüyorum. Sizler de adli kollukla ilgili olarak Danıştay'daki süreci etkileme hakkına sahip değildiniz. İstanbul Başsavcısı açıklamayı yaptı. Arkasından siz Danıştay'la ilgili açıklama yapıyorsunuz. Ve bu açıklamayı yaparken siz de dürüst hareket etmediniz. Anayasanın 138. maddesini çiğnediniz. Çünkü böyle bir etki alanı doğurmaya hakkınız yok. Hangi adı altında olursanız olun, hangi kurum olursa olsun bunu yapamazsınız. Siz de bunu yaptınız. Değerli kardeşlerim, hak er veya geç yerini bulacaktır. Biz bu makamlarda faniyiz. Biz bu dünyada faniyiz. Baki olan Allah'tır. Baki olan bu kubbede kalacak hoş sadadır. Hizmettir, eserdir. Akif diyor ya, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Biz bu makamlarda ilelebet kalmayacağız. Ölene kadar bu makamları işgal etmeyeceğiz. Milletimiz emaneti alırsa hizmete başka yollarla devam ederiz. Hizmet yolu sadece bu değil. Vademiz dolduğunda da bu dünyadan geçip gideceğiz. Ama biz arkamızda eserler bırakmak, öldükten sonra da kapanmayacak eserlerimiz sayesinde hayır yazılacak bir amel defteri bırakmak istiyoruz. Sevgili kardeşlerim, biz istiyoruz ki ülkemizde birlik olsun, beraberlik olsun. Türkiye'miz bizden sonra da bugünkü gibi özgür, bağımsız, demokratik bir ülke olsun. Biz istiyoruz ki Türkiye bizden sonra da milli iradenin egemen olduğu, milletin ülkeye istikamet çizdiği bir ülke olsun. Türkiye dışında planlanan Burada uygulanmak istenen bu alçakça projenin maşalığını, taşeronluğunu maalesef Türkiye içinden bazı örgütler, bazı medya, sermaye ve siyaset çevreleri üstlendi. Kardeşlerim, biz istiyoruz ki 11 yıldır Türkiye nasıl büyüyorsa bizden sonra da büyümeye devam etsin. Daha mutlu, daha huzurlu 76 milyonun bir ve beraber kardeşçe yaşadığı bir ülke olsun. 11 yıldır bizim derdimiz, bizim meselemiz, bizim mücadelemiz işte böyle bir Türkiye'nin inşası içindir. Biz kendimiz için değil, kendi partimiz, kendi parti mensuplarımız için değil, belli bir şehir, belli bir bölge için değil, 780 bin kilometre için, kilometre kare için, 81 vilayet için çalışıyor. 76 milyonun tamamı için huzur istiyor, refah istiyor. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bizde ayrım yok. Biz Alevi diye, Sünni diye ayırmıyoruz. Biz yoksul diye, zengin diye ayırmıyoruz. CHP'li, MHP'li, BDP'li diye, Türk, Kürt, Çerkez, Laz, Roman, Gürcü, Boşnak, Arnavut diye, siyah diye, beyaz diye, doğulu batılı diye ayırmıyoruz. Kardeşlerim, biz Yunus'un diliyle yaratılanı yaradandan ötürü seviyoruz. Ne diyor Mevlana? Yaratılandan şikayet, yaradandan şikayettir. Bu çok önemli. Türkiye'yi bir olarak görüyoruz. Bütün olarak görüyoruz. 76 milyona hep aynı nazarla, kardeş nazarıyla bakıyoruz. Kardeşlerim, biz yola çıkarken böyle çıktık. Ve dedik ki uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Gideceğiz gündüz gece. Ayırt etmeksizin. Çünkü bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız dedik. Kardeşlerim, halka hizmet bizim için hakka hizmettir. Bu anlayışla çalıştık. Bu anlayışla çalışmaya devam edeceğiz. Kardeşlerim, biz yola çıkarken bir şey daha söyledik. Bir şey daha söyledik. Dikkat edin. Ne dedik? Tek millet dedik. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Lazıyla, Boşnağıyla, hepsiyle tek millet. İki, tek bayrak dedik.
Bu bayrak tek. Şehidimizin kanı rengi. Hilal bağımsızlığımızın ifadesi. Yıldız şehidimizin simgesi. Şair ne diyor? Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Üçüncüsü ne diyoruz? Tek vatan diyoruz. 780 bin kilometre kare ile tek vatan. Ve dördüncüsü Rabia. Ne diyoruz? Tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Tamam, ayrım yok. Böyle bütünleşeceğiz. Kardeşlerim, istikrarla büyüyen bir Türkiye var. Her alanda tarihi başarılar elde eden bir Türkiye var. Yolsuzlukların olduğu bir Türkiye olsa, soruyorum sizlere, kardeşlerim, 79 senede 6100 kilometre yol yapılmışken, yolsuzlukların olduğu bir Türkiye'de 10 senede 17 bin kilometre bölünmüş yol yapılabilir miydi? Soruyorum sizlere, değerli kardeşim, 79 senede 230 milyar dolar milli geliri olan bir Türkiye 10 senede bunu 800 milyar dolar milli gelire yükseltebilir miydi? Ah benim kardeşlerim, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıfbank, bunların hepsi görev zararı yazıyordu biz gelene kadar. Zarardaydı. Şimdi hepsi kar ediyor. Yolsuzluk olsa bunlar olur muydu? Kardeşlerim, devletin borçlanma faizi %63'tü. Şimdi faiz devlette 6-7. Ama bu olaylarla bakın yukarı doğru tırmandı. Bunun bedelini kim ödeyecek? İşte bu ihanet şebekesi, bu çeteler, bu örgütler. Toparlarız bunları, hiç endişeniz olmasın. Çünkü biz MHP'den, CHP'nin yavrusu DSP'den, ANAP'tan biliyorsunuz 23,5 milyar dolar IMF borcuyla devraldık. Öyle mi? Şimdi borç var mı? 14 Mayıs'ta sıfırladık. Üstelik şimdi biz onlara 5 milyar dolar borç vereceğiz. Bu noktaya geldik.
Yani MHP, yavru CHP, DSP, onlar borçlandılar, biz ödedik. Merkez Bankamızın döviz rezervi neydi? 27,5 milyar dolar. Yolsuzlukların olduğu bir ülkede Merkez Bankası 136 milyar dolar bir döviz rezervine çıkabilir miydi? Bunlar bu dönemde oldu. Daha güçlü olacağız. Daha iyi olacak inşallah. Hiç endişeniz olmasın. Rekorlar kıran, on yılların sorunlarını çözüp kararlı şekilde emin adımlarla geleceğe ilerleyen bir Türkiye var. Kardeşlerim, yüzlerce, binlerce baraj ve gölet inşa eden bir Türkiye var. Şimdi buradayız. 26 tane havaalanı vardı. Şimdi 52 tane havaalanı, havalimanı var. 52 tane. Ya bunlar durup dururken olmadı be. İnşallah daha iyisi olacak. Şurada biz geldik, 9 vilayete doğalgaz gidiyordu. 9 vilayet. Kardeşlerim, şimdi 72 vilayet doğalgaz kullanıyor. Bunlara durup dururken ulaşamadık. Kardeşlerim, tarihimizde olduğu gibi, ecdadımızın yaptığı gibi, gururuyla, onuruyla, büyüklüğüyle dünyada kendisini hissettiren, kendisinden söz ettiren, ağırlığı ve itibarı olan bir Türkiye var. İşte bu Türkiye birilerini rahatsız etti. Büyüyen Türkiye, yeni Türkiye, faizlerini, kan lobilerini, savaş lobilerini rahatsız etti. Bir yıldır Manisa'ya şehit geliyor mu? Soruyorum, geliyor mu? İşte bu onları rahatsız etti. Çünkü oradan besleniyorlardı. Onlar istiyordu ki gelsin. Gelsin de zil takıp oynayalım istiyorlardı. İşte şimdi bu lobiler, faiz lobisi, kan lobisi, terör lobisi, savaş, kaos lobisi benim güzel ülkemi karıştırmak, benim güzel ülkemde operasyon yapmak, bu aziz milletimin kutlu yürüyüşünü durdurmak istiyor. Değerli kardeşlerim, burada acı olan nedir biliyor musunuz? Burada acı olan Türkiye içinde bir takım çevrelerin, bir takım örgütlerin bu külli saldırıda görev almış olmalarıdır. Tabii bu tuzak dışarıda planlandı. Ama ben sizden bir şey isteyeceğim. Siz sakın beddua etmeyin. Kim olursa olsun etmeyin. Siz dua edin, dua. Dua.
Tamam. Onun için ne diyoruz? Şu beddua kavramı var ya. Diyoruz ki bedduaya lanet, duaya davet. Bize yakışan budur. Ve biz şuna inanıyoruz. Müslüman o kimsedir ki elinden ve dilinden diğer Müslümanların emin olduğu insan. Biz böyle bakacağız. Onun için de asla insanlara bu noktada beddua etmeyeceğiz. Ben inanıyorum ki şu karşımdaki onurlu, gururlu millet evelallah bu idrakin içerisindedir. Kardeşlerim, şimdi gelelim artık şöyle son sözlerimize. Hazır mıyız? Turgutlu'ya gideceğiz ya. Orada da bekliyorlar. Hazırız değil mi? Hep beraber coşkuyla tüm Manisa duysun. Tüm Türkiye duysun. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey Manisa'yı hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. 30 Mart'a yaklaşık 90 gün var. Durmak yok. Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? İnşallah 30 Mart akşamı yeni bir başlangıç, yeni bir milat, yeni bir Türkiye'nin temel taşları oluşacak. Kalın sağlıcakla. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.